Probleme dayalı öğrenme. Probleme dayalı öğrenme. Yöntemin tanımlanması. Gerçeklerin, kavramların direkt olarak sunulmasına karşı çıkarak, öğrencinin kavramları ve ilkeleri öğrenmesini kolaylaştırabilecek bir araç olarak kullanılan probleme dayalı öğretimi, karışık gerçek yaşam problemlerini çözmeyi öğreten öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Problem çözme öğreniminin temeli öğrencilerin yaparak öğrenmesine dayanmaktadır. Problem çözme öğrenimi, gerçek hayatta karşılaşılan dağınık, karmakarışık problemleri çözmeye dayalıdır. Öğrencileri gönüllü olarak bilgiyi öğrenmek, diğer bilgilerle kaynaştırmak ve öğrenilen bilgiyi gelecek problemlere uyarlayıp hep anımsayıp uygulayacağından emin olabileceği yolları düzenlemek için harekete sürükleyen bir yaklaşımdır. Problemler, problem çözme öğreniminde öğrencilerin çalışma azmini körüklemek için tasarlanmıştır. Ayrıca öğrencilerin etkin problem çözme ve eleştirel düşünme becerilerini geliştirir. Aynı zamanda grup çalışması, araştırma malzemeleri bulup değerlendirmek ve hayat boyu öğrenim için fırsatlar sağlayabilir. Yöntemin temel öğeleri. Problem çözme öğreniminde öğreniciler bir problem ile karşılaştıklarında hali hazırda var olan bilgileriyle o problemi çözmeye gayret ederler. Probleme dayalı öğrenim yaklaşımında onların bildikleri takdir edilir. Aynı zamanda problemi daha iyi kavrayabilmek için ne bilmeleri gerektiğini ve nasıl çözmeleri gerektiğini belirlerler. Mümkün olduğunca yeterli düzeyde problem üzerine çalıştıklarında ve öğreniciler ihtiyaç duyulan bilgiyi araştırmak ve bir dizi bilgi kaynağı, kitaplar, dergiler, raporlar, çevrim içi bilgi ve belli alanlarda çok çeşitli uzmanlar bulup kullanarak öğrenmeye ihtiyaçları olanı öğrenmek için özgün çalışmayla meşgul olurlar. Böylelikle öğrenme, gereksinimlere ve bireysel öğrenme stillerine göre kişiselleşir. Öğreniciler tamamıyla kavrayabilmek ve çözümleyebilmek için probleme ilişkin çalışmalarında ne öğrendiklerine döner ve uygularlar. Problem çalışmasını tamamladıklarında öğreniciler kendilerini ve birbirlerini değerlendirirler. Böylece hem kendi kendilerinin hem de akranlarının yapıcı değerlendirme becerileri gelişir. Kendi kendini değerlendirebilmek etkin, bağımsız öğrenmede temel bir beceridir. STEAM öğretimine uygunluğu. Çok küçük bir yaratıcılıkla probleme dayalı öğrenimde her konu alanına uyarlanabilir. Temel problem disiplinler arasında çeşitlenebilirken, iyi bir probleme dayalı öğrenimde problemlerin bazı tüm alanların üstesinden gelebilecek bazı özellikleri vardır. Kavramların daha derin kavranmasının yolunu araştırmak için problem öğrencileri heveslendirmelidir. Bir sebebe dayanan kararlar vermek ve onları savunabilmek için problem öğrencilere gerek duymalıdır. Problem, içerik amaçlarını önceki derslere ve bilgiye bağlamalıdır. Eğer bir grup projesi için kullanılırsa, öğrencilerin onu çözmek için birlikte çalışmalarından emin olmak için problem karmaşık olmalıdır.
Probleme dayalı öğrenmenin en ilgi çeken özelliklerinden biri hem konu odaklı becerilerin, örneğin diyagramların ve soyut modellerin kullanımı, konuyla ilgili veri elde etme ve kullanma, gerçek dünya sorunlarını analiz etme ve bunun gibi hem de aktarılabilir becerilerin, örneğin zaman yönetimi, takım çalışması, bağımsız öğrenme, karar alma, problem çözme, fikirleri ve sonuçları beyin fırtınası yapmak ve bunun gibi gelişmesine yardımcı olur. Sosyal duyusal yönlerle bütünleşmesi. Sosyal ve duygusal yetenekler bir çocuk için sadece akademik başarıya erişmek için değil, aynı zamanda mutluluğu ve kişisel başarısı için de çok hayatidir. Bu durum aşağıda sıralanan 5 bilişsel ve davranış unsurlarını geliştirmeyi gerektirir. Öz farkındalık, öz yönetim, sosyal farkındalık, iletişim becerileri ve karar verme sorumluluğu. Sınıftaki etkinlikler boyunca çocuklar kendi eylemlerinin sorumluluğunu alırlar ve eğitimleri esnasında ve ileride de iyi seçimler yaparlar. Sınıf içinde uygulanma adımları. Probleme dayalı öğrenimin adımları nelerdir? Adım 1. Sorunu araştır, keşfet. Adım 2. Bilineni sapta, ifade et. Adım 3. Sorunları tanımla. Adım 4. Bilgiyi araştır. Adım 5. Çözümleri araştır. Adım 6. Seçilmiş çözümün sunumunu yap ve çözümü destekle. Adım 7. Performansı gözden geçir. Dezavantajlı ve kız öğrencileri kapsayıcı stratejiler. Öğretici süreçleri açıklamak için zamanını kullan, sorularını cevapla, önerilerini değerlendir ve onların hipotezine dair sorular sorarak irdele. Proje tabanlı öğrenimi kullan, dersleri gerçek yaşamın içine yerleştir ve içerik, beceriler ve gerçek insanların yaşamları arasında ilişkileri göster. Onlar çalışırken gözlemle, onların öğrenmelerini cesaretlendir, kararsız olduklarında onları destekle. Öğrencinin rolü. Probleme dayalı öğrenimde öğrenicilere kendi eğitimleri için giderek artan bir şekilde daha da fazla sorumluluk verilir. Süreç içerisinde artarak öğretmenden bağımsız hareket ederler. Probleme dayalı öğrenimde kendi yaşamını yönetmeyi öğrenen ve kendi mesleki kariyerinde ilerleyebilen bağımsız öğrenciler yetiştirir. Öğretmenin rolü. Probleme dayalı öğrenimde öğretmenin öncelikli rolü probleme dayalı öğrenim sürecinde öğrenicileri yönlendiren eğitim koçu ve uygulayıcısıdır. Öğrenciler probleme dayalı öğrenme sürecinde daha da profesyonel oldukça öğretmen daha geri planda durabilir. Ölçme ve değerlendirme. Probleme dayalı öğrenim boyunca öğrenciler sadece kendi takım çalışmalarını, iletişimlerini ve araştırma becerilerini güçlendirmezler. Aynı zamanda hayat boyu öğrenme için yaratıcı düşünce ve problem çözme yeteneklerini de geliştirirler.
Güçlü ve zayıf yönler. Problem odaklı öğrenimin yararları öğrenciler için. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Genellikle öğrenciler çok keyifli, eğlenceli ve öğretici bulurlar. Çok daha boyutlu bir kavrayışı teşvik eder. Standart grup ile kıyaslandığında probleme dayalı öğrenimde öğrencileri kendi yetenekleri çok daha yüksek olarak oranlanır. Öğretmenler için. Sınıf katılımı artar. Öğrencileri daha fazla zamanı çalışarak harcamaları konusunda cesaretlendirir. Disiplinler arası uygulamayı destekler ve uygular. Kuruluşlar için. Öğrencinin öğrenimine öncelik verebilir. Öğrencinin okulda kalmasını destekleyebilir. Kuruluşun öğretime ne denli değer verdiğinin delili olarak değerlendirilebilir. Problem odaklı öğrenimin riskleri. Öğrenciler için. Önceki öğrenim deneyimleri öğrencileri probleme dayalı öğrenim için iyi hazırlamıyor. Probleme dayalı öğrenme çok zaman gerektiriyor ve diğer konulardan çalışma zamanını alıyor. Bazen endişe yaratıyor çünkü öğrenme süreci dağınık gözüküyor. Daha az içerik bilgisi öğrenilebilir. Öğretmenler için. Uygun problem senaryoları yaratmak güç olabilir. Daha çok hazırlık aşaması gerektirir. Öğrencilerin sürece ilişkin çok sorgulamaları oluyor. Ne ve nasıl değerlendireceklerine dair yeni sorular ortaya çıkıyor. Kurumlar için. Kadro gelişimi ve desteği gerekmektedir. Genellikle daha çok öğretmen gerektirir. En iyi uygulama esnek, rahat bir sınıf ortamında gerçekleşir.